Hayat boyu ders.
Kara kutu. Sincap hızla ağaca tırmandı. Tarla faresi taşların arasına gizlendi. Kaplumbağa başını kabuğunun içine çekti. Uzaklardan gelen ses gittikçe yaklaşıyordu. Kirpi toprak yuvasından başını uzattı. "Ne oluyor böyle? Nedir bu gürültü?" diye seslendi. "Çabuk saklan!" diye bağırdı sincap. "Bir insan geliyor." "Amma da çok ses çıkarıyor," dedi kirpi. "Hiç böylesini duymamıştım. Bir kişi olduğuna emin misin?" "Sanki birçok kişi gibi geliyor bana da. Bir tek kişi bunca sesi nasıl çıkarır?" dedi kaplumbağa. "Yalnızca bir adam görünüyor," dedi sincap. "Böyle bağırdığına göre de bir sorunu olmalı. Saklanın çabuk, yaklaşıyor." Artık zaten kendi seslerini bile duyamaz olmuşlardı. Bütün hayvanlar susup yuvalarına çekildiler. Adamın geçip gitmesini, bu gürültünün de sona ermesini beklediler. Oysa yavaş yavaş yürüyerek gelen adam tam da oraya, ağacın altına oturuverdi. Elinde küçük bir kara kutu vardı. Aslında bütün sesler de o kara kutudan çıkıyordu. Ama hayvanlar bunun böyle olduğunu bilemezlerdi. Ses bangır bangır yükseliyor, koruluğun derinliklerine yayılıyordu. Tüm hayvanlar kulaklarını tırmalayan bu sesten uzaklaşmak için yuvalarında biraz daha derine çekildiler, biraz daha büzüldüler. Oysa adam hiç de rahatsız gibi görünmüyordu. Elindeki kara kutuyu yere bırakmış, ellerini ensesinde keyifle kenetlemiş oturuyordu. Az sonra da uzanıp yattı yere. Koruluktaki tüm hayvanlar adamın sonunda yorulacağını, böyle garip sesler çıkarmaktan vazgeçeceğini umuyorlardı. Ama nerede? Ses arada çok kısa bir süre kesiliyor, sonra hemen gene başlıyordu. Uzunca bir süre geçti. Sonunda adam doğruldu, kalktı ve yürüyüp gitti. Gözcü sincap, "Oh, çok şükür işte gitti," diye seslendi diğer hayvanlara. Yuvalarından çıkan hayvanlar rahat bir soluk aldılar. "Neyse ki sesini de alıp götürdü," dedi tarla faresi. "Umarım bir daha gelmez," dedi kirpi. "Doğrusu şu insanlar çok garip yaratıklar," dedi kaplumbağa. "Seslerini bir kutuda biriktirip saklıyorlar. Sonra da bizim rahatımızı kaçırmak için gelip burada boşaltıyorlar. Aynı çöplerini boşalttıkları gibi." Ayla Çınaroğlu.